Merhabalar, ben dermatoloji uzmanı Dr. Sevda Demirbulak. Bu hafta sizlere ameliyatsız kaş asma yöntemlerinden bahsedeceğim. Birçoğuyla aslında yine aşinasınız, biliyorsunuz. Birinci yöntemimiz, en çok bildiğimiz yöntem toksin uygulamaları. Eğer kaşta çok fazla bir düşüklük yoksa, genellikle tabii ki genç hastalarda daha çok tercih ediyorum. Kaş altına uyguladığımız toksinle çok güzel kaş kaldırma sağlayabiliyor. Zaten çok kısa bir uygulama biliyorsunuz. Ömrü ne kadar dersek artık botoksun ömrü 4 ila 6 ay olduğunu yine biliyoruz. Eğer daha uzun, daha kalıcı çözümler istiyorsak, kaş aslında temporal şakak dolgusundan çok etkilenen bir bölge. Eğer bizim temporal bölgede bir boşluğumuz varsa, yaşla beraber, kilo alıp vermeyle beraber buradaki yağ dokusunda bir kayıp yaşadıysak, o zaman kaş uçlarımız biraz aşağıya dönük olabiliyor. Biz buradaki muayene sırasında eğer temporal bölgenizde, yani şakak bölgenizde bir boşluk tespit edersek, hyaluronik asit dolgularla burayı tamamladığımızda yine kaş ucunda kalkma sağlayabiliyoruz. Daha uzun da bir etki istiyorsak ya da dolguyla, botoksla artık yetemediğimiz durumlarla iple kaş asma yapıyoruz. Hepiniz yine çok iyi biliyorsunuz işte foxeyes tekniği diye. Biz burada kaş uçlarından en az bölge başına ikişer ip olmak üzere bazen 3 ip kullanıyoruz. Hastalara yine güzel bir kaş asma sağlayabiliyoruz. Burada yine göz çevresinden bahsederken Plexer'la göz kapağı estetiğinden de yine ameliyatsız bir uygulama olduğu için bahsetmek isterim. Sadece kaş kaldırmak yetmiyor bazen, yine de göz kapağımızda bir elastikiyet kaybı, yine yaşa bağlı bir gevşeme olabiliyor. Ameliyat tercih etmeyen hastalarımızda biz Plexer'la göz kapağı estetiği yapıyoruz. Aslında işlem zaten ortalama bir 40 dakika ile 1 saat arasında değişebiliyor, sarkmanın boyutuna bağlı olarak. İşlem uygulaması basit, ağrısız bir işlem. Sonrasında yara bakımına dikkat ettiğimiz süreçte de ameliyata yakın bir sonuç almak mümkün. Tabii ki etki süresi yine uzun. Tekrardan oradaki gevşeme olana kadar en az bir 2 sene kadar uzun ömürlü de bir şekilde kullanıyoruz. Burada Plexer'la göz kapağı estetiğinde şunu da belirtmek istiyorum. Kış aylarında tercih etmekte fayda var. Çünkü yara iyileşmesinin daha güzel olması sebebiyle. Bu hafta ameliyatsız kaş askılama yöntemlerinden sizlere bahsettim. Haftaya yine güncel konularla merak ettiğiniz sizden gelen sorular üzerine tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.